Her iki cephede de gariplere müjdeler olsun. Ne mutlu o gariplere Allah Resulü buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ يُصْلِحُونَ مَا أَفْسَدَهُ النَّاسِ. İnsanların bozgunculuk yaptığı bir dönemde sulhun, sükunun, huzurun yanında olanlar. Kalbi umumiyi tamir ederler. Yeniden insanlığa giden yolları gösterirler. İnne dîne beda gariben. Din garip olarak başladı. O gurbeti birinci planda yaşayan insanlar sahabe-i kiramdır. İkinci planda gurbet yaşayanlar, gurbetle savaşanlar, gurbeti göğüsleyenler, gurbeti sinelerinde eritenler. En azından bir imkan diyeyim. Bu mesele sizin için olabilir. Şu anda da sizin için olabilir, ayaklarınızın ucundadır. Yeniden insanlığa adab ve erkan öğretecek, iradenizin hakkını verecek, ruh gücünüzle iyi müminler olacaksınız. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir eli eskilerin başında, öbür eli de sizin başınızda. Onlara benim arkadaşlarım manasına ashabım diyecektir.